Merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Yeni bir G T A San videosuyla sizinleyim. Bu videoda bir turistik yeri göstereceğim size. Rockstar Games bunu da eksik etmemiş. Ee, böyle bir tepe tepeye böyle arap çıkıyoruz. Çıktıktan sonra turistik mekan var. Ya da normal insanlar da geliyor aslında ama böyle arabaların giriş, arabaların girişi yasak dermiş gibi, dermiş gibi buraya iki tane de beton beton kubbeyi inşa etmişler. Böyle birkaç yol var. Hadi geçen burası bir mezarlık gibi maşallah. Ee, burada sanki taptıkları gibi bir şey var gibi. Böyle buradaki bikinili kadın da bunu anlatıyor. Gözün trene baktığı gibi. Gerizekalı kadın. Burada iki kahverengi kapı var ama e, bir bakalım, şaktın sıkınca normalde bir şey olabiliyor. Açılabilen kapılar var. Bu direkt demir kapı gibi, direkt mermiyi sökmüyor. Bazı kapılar oluyor böyle tahta parçalar çıkıyor sıkınca. Görmüş olanlar vardır, var, görmüş olanlarınız vardır içinden diye umuyorum. Ee, bir de buranın yakınlarında böyle buralarında kubbe gibi şeylerin yanı sıra, yanı sıra böyle biraz gittikten sonra karşınıza çıkabilir. E, şu tarafa döndüreyim. Orada değil. Yine de biz ben onu bulacağımı biliyorum. Evet. Bu kadın buraya nasıl çıktı? Bu kadın buraya nasıl çıktı? Bu kadın buraya çıkamaz. Benim gibi çıkamaz. Be, benim gibi bir jetpack kullanmayı bilmediği için çıkamaz. Bu, aha yeni bir gizem daha buldum. Bir, bir videoda. Her neyse. İşte bu, böyle buralarda durabilsem. Yani durabilsemden kastım bulabilsem bu mekanımı. Heh. Şöyle ben bir etrafa bakayım. Aha oradaymış. Benim haberim yok. Şurada şurada. Heh. İyice yanaştık. İşte gördüğünüz gibi yanımda e, uzağa bakmak için bir teleskop var. Bu teleskop bence şey de olabilir. Hani aya direkt denize baktığı için denizden güneş veya aya bakılabilir diye düşünebiliyorum. Yani bunun da U F O'larla bir ilişkisi olabilir diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videomda tekrar birlikte oluruz.